Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Osman Bey.
Kumral Aptal. Şeyhim Edebalı'yla görüşmek isterim.
Kim istemez ki Osman Bey?
En dar vaktimde seninle huzur buldum. Hatırın gönlümden düşer diye sakın endişe etmeyesin.
Senin gönlün geniştir Osman Bey. Yer kalmaz diye üzülmeyiz. Buyurasın.
Eyvallah.
Esselamu aleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Osman Bey. Buyurasın.
Şeyhim, emmim, babamın kardeşi. Emmim nasıl böyle bir şey yapar?
Dündar Bey ticaret ehliydi. Değil mi Osman Bey?
Doğrudur. Doğrudur şeyhim.
Emmisi ticaretle uğraşan başka kimi bilirsin? Emmisi tarafından yalanlanan, hakarete uğrayan birini hatırlar mısın? Emmisi onun kapısının önüne işkembe koyardı. Evini taşlardı. Onu açlığa mahkum ederdi. Böyle bir emmiye katlanmak zorunda kalan kimidir Osman Bey?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Ya, Efendimizdir. Emmisi de Kur'an-ı Kerim'de elleri kurusun hitabına uğrayan Ebu Leheb'dir, değil mi? Peki, ne yapmıştır Efendimiz?
Sabredip yoluna devam etmiştir.
Sabretmiş ve yoluna devam etmiştir. Emmisi Ebu Leheb'in ve birçok akrabasının muhalefetine, kınamasına ve hatta zulmüne rağmen yoluna devam etmiştir. Bir elime güneşi, diğerine ayı verseniz de yolumdan dönmem demiştir. Zira o yol Hakk'ın yoludur. Ve Cenab-ı Hak nurunu yayması ve İslam davasını tebliğ etmesi için Muhammed Mustafa'yı seçmiştir. Bu yoldan dönmek mümkün müdür Osman Bey?
Şeyhim, Peygamber Efendimiz de bu yoldan dönmemiştir. Hak'tan aldığı emaneti İslam'ın zaferiyle taçlandırmıştır. Biz de bu davanın neferleri olarak bu yoldan geri dönmeyeceğiz.
Osman Bey, elbette hiçbirimiz kendisini onun yerine koymayacak.
Haşa!
Haşa şeyhim.
Ve hiçbirimiz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda onun değerine sahip olabileceğini düşünmeyecek.
Haşa. Haşa.
Lakin yine de ona özenecek, onun gibi davranmaya gayret edecek. Yani sabredecek ve yoluna devam edecek Osman Bey. Emminin ihanetine bu gözle bakmalısın.
Eyvallah şeyhim. Eyvallah.
Hakk'ın davasında Peygamber Efendimizin sünnetiyle yürüyesin. Tarihin ve bu milletin senden beklediği budur.
Şehadet vaki olana dek davam da budur. Yolum da budur.
Eyvallah Osman Bey.